Selamlar arkadaşlar, ben combatstar, yeni bir Wolfteam videosuyla karşınızdayım. Bugünkü bölümümüzde evet abi, sekme üzerinde duracağız. Böyle bir taktikler serisine başlattım arkadaşlar. Bugünkü bölümümüzde sadece sekme üzerinde duracağız. Ha, bu silah, tamam mı, nasıl daha az seker? Şimdi öncelikle asıl oyuncuların takılması gereken konu bu değil. Bu gerçekten aşırı basit bir konu. Elimden geldiğince normal bir şekilde sizlere anlatmaya çalışacağım. Bir yandan da odaya fazla bir ışık girdiği için parlaklığım artıyor olabilir. Onu şöyle bir tık bir kısayım. Şimdi arkadaşlar, asıl oyuncuların böyle üzerine durması gereken konu şu. Bu arada narkozcuya da teşekkür ederim videoda yardımcı olduğu için. O da kurup böyle tek tek de anlatmam gerekiyordu. Eğim. Eğim nasıl çalışılır, eğim nasıl kasılır, eğim nasıl geliştirilir? Asıl takılması gereken konu bu. Ama ben bu konuya da ilerleyen videolarda eğer bu videoya bir talep gelirse, devamı istenirse geleceğim, değineceğim, bilginiz olsun. Bu serinin devamı gelecek. Şimdi arkadaşlar, silahların sekmesi nasıl kontrol edilir? Yani öncelikle şimdi arkadaşlar bu imleci böyle aktif değil. Yani öncelikle sekmeye alışmak için bunu aktif değil yapmayın. Bakın bunu aktifte bırakın. Yoksa bu imleç büyümez. Ve büyümezse size böyle sekmiyormuş gibi görünse de gerçekten seken bir görüntü ortaya çıkacak. Ve bu hani kontrol etmesi kolay bir durum değil. Bunu kapatın. Başta bu kapanacak. Tamam mı? Alışmak için. Alıştıktan sonra isterseniz bunu tekrardan açabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar olay basit. Bakın. Oyunun en çok seken silahlarından birini aldım. Bunun üzerine göstereceğim. Mouse'la hiçbir şekilde ekstra temas etmeyeceğim. Sadece sol kliğe tıklayacağım. İmlecimi izleyin. Sesi de bir tık kısayım. Böyle adam vurulmaz. Doğru muyum? Bu yok. Yani bu şekilde olmaz. Bir de mouse arkadaşlar azıcık temas edeceğim. Tamam mı? Hafif hafif sadece böyle tutacağım. Böyle bir tık aşağı çekeceğim. Bakın şimdi. Hafif temas ettim. Bir tık aşağı çektim. Ve buraya gitmek yerine burada kaldı. Mermilerim dağıldı. Evet dağıldı, doğru. Ama fark ettiyseniz imlecim havaya kadar çıkmadı arkadaşlar. Bu birinci detay. Bu detayların hepsini birleştirip toplayacağım. İkinci detayı anlatıyorum. Bakın şimdi. Arkadaşlar bu arada çekilişi yapacağım. Şu anda geçtim. Hemen Perşe üzerinden yapıyorum. JP transfer yapmak isterseniz açıklama kısmından açıklamaya tıklayın. Perşe'yle kayıt ol linki var. Oradan kayıt olun. Hem de bana destek olmuş olursunuz. JP transferine tıklıyoruz. Hop. Kanarya FB, Kanarya FB. 5000 JP'mizi gönderiyoruz. Buradan göndermek istediğiniz JP miktarını seçiyorsunuz abi. Gönderiyorsunuz. Joygame hesabına gidiyor. Oradan nakite çeviriyorsunuz. Aynı zamanda siteden bonus kazanıyorsunuz. Bakın %5 bonus. Yani yaptığınız alışverişin ne kadar alışveriş yaparsanız yapın %5'i kadar yaptığınız JP'nin nakitini abi. Hop.
Bonus kazanıyorsunuz. Bonuslarla da bedava alışveriş yapabiliyorsunuz. Yıllardır bu siteyi kullanıyorum biliyorsunuz. Oldukça güvenilir bir site. Ve sizlere de elimden geldiğince böyle çekilişler yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. 2-3, 2 videoda bir, 3 videoda bir gördüğünüz gibi. Kayıt olup kullanmanızı tavsiye edebilirim. Sadece nakit için de değil yani sitede çok fazla seçenek var. Bu arada 4. arkadaşa gönderiyorum galiba. Şu an 5'i çektim. Gönderelim devamını ya da bittikten sonra, çekiliş bittikten sonra gösteririm. 6. arkadaşı çektim. Ona da gönderdim. 7. arkadaşı çektim. Ona da gönderdim. 8. arkadaşı çekiyorum. Ona da gönderdim. 9'u çektim. Ona da gönderdim. Hop, 10.'yu çekelim. 10. arkadaşı da gönderdim. Son bir arkadaşı daha çektim. Ona da gönderdim. Sık sık devam ediyor arkadaşlar. Devam edeceğim çekilişlere. Siteyi kullanmak isterseniz de farklı seçenekler de bulunmakta. Gördüğünüz gibi online oyun, eğitim, Steam cüzdan kodları, birçok kodlar burada var. PC oyunları, keyleri, eğlence spor eğitim yazılım konusundaki seçenekler, TL yükleme vesaire vesaire güvenilir bir site. Bana da destek olmuş olursunuz. Açıklama kısmından hem çekilişe tekrardan katılmayı unutmayın, hem de <laughs> siteye kayıt olabilirsiniz. Çekilişte sıfırlıyorum. Birden fazla katılmak da serbest, isteyen istediği gibi katılabilir, bilginiz olsun. Şu anda sıfırladım gördüğünüz gibi. Haydi yine oyundan, videodan devam edelim. Koşarak sıkacağım. Mouse'a yine hiçbir temas etmeden sadece sol kliğe tıklayacağım ve koşacağım. Koşarak ateş edeceğim. Bakın koşuyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi mouse'u aşağı çekeceğim. Bir tık temas edeceğim ama yine koşarak ateş edeceğim. Mermiler dağıldı. Hepsi farklı bir yere gitti. Ama cross'um yine tepeye kadar gitmedi farkındaysanız. Peki arkadaşlar. Şimdi bir de şöyle yapacağım. Koşmayacağım. Shift'le yapacağız bunu. Bakın yürüyerek yapacağız. Yine mouse'u aşağı çekmeyeceğim. Normal bırakacağım ilk seferinde. Bakın. İmlecin ne kadar az açıldığını ve mermilerin bu sefer gökyüzüne değil de bu hizada kaldığını fark etmişsinizdir. Şimdi bir de birazcık temas edeceğim mouse'a. Hafif basit bir temas.
Gördüğünüz gibi. Mermilerim gitti. Yerler belli. Arkadaşlar şimdi buradan çıkarmamız gereken sonuçlardan bir tanesi şu. Hiçbir şekilde mouse'unuzu aşağı çekmeden, mermileri sekmeye başladığında aşağı çekmeden oynamayın. Yani şu değil. Bakın ateş edeceğim ben diyelim. Böyle oynuyorum. Tamam mı? Bu değil arkadaşlar. Ne olursa olsun bunu kontrol et. Aşağı çekin bakın böyle. Hani ben ateş etmeye başlar başlamaz aşağı çekin demiyorum. Bu değil. Bu havaya kalktığında siz de aynı orantıda tık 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 mouse'unuzu böyle yavaş yavaş bir tık bir tık aşağı doğru çekebilirsiniz. Aslında bu bir oyuna girip bunu deneyin, tamam mı? Arkadaşlarınızla da birebir girip böyle duvarda deneyebilirsiniz. Deneyerek yapabileceğiniz bir durum. Tamamen şu ya olay. Hafif aşağı çekmek. Bunun size katacağı şey merminin böyle imlecinizde havaya doğru kalkmasını engellemek. Bunu hallettiniz cepte. Tamam, bunu hallettik abi. Bunu çözdük. Hafif aşağı çekmek. E peki mermiler niye bu kadar dağılıyor? Tamam, biz bunu aşağı çekiyoruz, eyvallah. İyi güzel. Burada tuttuk combat. Mermiler gidiyor buralara buralara. Arkadaşlar bakın bunun için de böyle koşarak ateş etmeyin. Ya böyle durarak ateş edin, tamam mı? Mermiler zaten o kadar beklediğiniz gibi dağılmayacak. Bu silahın dağılması. Ya da shift'e basarak ateş edin. Bakın şimdi. Sabit durmakla shift'e basmak aynı olay zaten. Şimdi shift'le gideceğim. Bakın. Shift'le sıkıyorum. Yani hareket edeceksiniz çünkü sabit durarak ateş etmeyeceğiz sonuç olarak. Hareket edeceğiz. Bakın. Shift. Shift. Shift'e basıyorum. Ve mouse'u bir tık aşağı çekiyorum ateş ederken. Ama sekmeye başladığında aşağı çekiyorum. Yakın mesafede çekmenize gerek yok. Şimdi bunu daha da iyi bir şekilde anlatacağım sizlere. Hemen şöyle bir başlayalım. Bakın şimdi arkadaşlar. Gördünüz mü? Bak mermilerim dümdüz gidiyor, dümdüz gidiyor. Mermiler dümdüz. Mermiler dümdüz. Sekmiyor bakın. Shift bir tık aşağı, aynı zamanda da aşağı çekmek. Hatta normalde bu silahı aşağı çekmenize çok gerek yok. Bu silah çok seken bir silah bile değil. Bakmayın yani, gerçekten değil. Ama ben sadece shift'e basarken böyle bırakmıyorum mouse'u. Bıraktığım zaman nasıl açılıyor? Bakın bakın, iyi bakın. Bıraktım. Ellemeyeceğim şu anda. Bak. Gördünüz mü? Havaya çıkıyor. Elleyeceğim şimdi. Mouse'u böyle aşağı doğru çekeceğim. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde gidiyor. Bunu bir de bir oyuncu üzerinde göstermek istiyorum. Aşağıya gelir misin üzerinde? Tamam, narkoz geldi. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu mesafedeki oyuncu. Tamam mı?
Çekmedim. Dağa taşa gitti. Şimdi ben bunu bir de çekeceğim. Bakın şimdi mermilerimin gidişatına bakın. Hepsi adama isabet edecek. İyi bakın. Aşağı çektim arkadaşlar bakın. Hani dağılmasını, yukarı gitmesine engel oldum. HK'da göstereyim. Daha net olur. Ya da bunda devam edelim çok. Ya da göstereyim. Bakın. Gördünüz mü? Bir de shift'e bas çek bas çek bas çek bakın. Hepsi adama gitti. Bunda da 2-3 2-3 attım, 2-3 attım, 2-3 attım. Uzak mesafedeyken direkt taramayın arkadaşlar. Yani şu değil. Hani uzak mesafedeyken böyle direkt taramaya çok gerek yok. Hani kafaya oynayın, tamam mı? Kafaya doğru şöyle oynadığınız sürece zaten istediğinizi elde edebilirsiniz. Bak shift'e bas. Ya azar azar at ya da aşağı çek. Uzaktan tarayacaksan. Bir de aşağı çekelim. Shift'teyim. Oynuyorum. Bakın mermilerin hepsi gidiyor, ona gitti. Gördünüz mü? Kafaya bilerek sıkmıyorum. Görün diye. Hepsi onda. Hepsi onda. Değil mi onda? Bir de shift'e basmayayım. Aradaki basit farka bakın. Shift'e basmayacağım. Aşağı çekiyorum. Koşarak ateş ediyorum. Mouse'u aşağı çektiğim halde mermiler dağılıyor. Bakın bir de shift'e basacağım. Hatta imlecin farkını görebilirsiniz ya. Bak bu koşarkenki imleç, tamam mı? Nasıl büyüyor? Bu da shift'kenki imleç. Bak koş, shift. Koş, shift. Gördünüz mü farkı? Olay tamamen bundan ibaret. Çok basit bir şey arkadaşlar. Ateş ederken uzak mesafede sektiğini hissettiğiniz zaman aşağı doğru çekin. Bakın hop. Havaya kalkıyor. İzin vermeyin. Çek. Aşağı çektiniz. Sabit gitti. Bir. Ya da bu abi. İkişerli üçerli. İkişerli üçerli. Bunu deneyin. Bunu deneyin. Hop kafa. Hop ona kafa. Hop ona kafa. Hop ona kafa. Ekstra sıkmayın. Böyle ona tara, böyle çevir, böyle çevir. Bunu yapmayın. Sık. Aşağı çek. Sektiğinde. Ve shift'e bas. Shift. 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 Bakın imleç küçüldü. İmleç küçüldü. Sekme. Sekme azaldı. İmleç küçülünce sekme azalıyor. Bu şekilde. Hop küçüldü. Azaldı. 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 Bunu yapın. Daha da az sekmesini istiyorsanız CTRL. Bakın küçücük oldu. Mermiler zımba gibi gidiyor arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi küçücük bir imleç. Bu şekilde bunu rahatlıkla deneyebilirsiniz ve sekmelerinizi kontrol edebilirsiniz. Koşarak ateş etmeyin abi. Bu değil. Bunu yapmayın. Shift. Ateş ederken shift'e basın. Ateş ederken shift'e bas. Mermi çok sektiğinde de aşağı çek mouse'u. Bu. İki olay. Bir, ateş ederken shift'e bas. İki, mermi dağılmaya başladığında ya da hissettiğiniz zaman bir yerden sonra eliniz öyle bir alışacak ki artık otomatik olarak böyle başlayacaksınız. Mouse'u hafif ya böyle komple aşağı çekin demiyorum. Hani şöyle minik minnak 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 aşağı doğru tutun ki bu sayede arkadaşlar Bütün sekmenin kontrolünü ele alabilirsiniz. Evet, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Narkos sana da teşekkür ederim vaktini ayırdığın için, üzerine denememize yardımcı olduğunuz için. Sekme konusu bu kadar basit arkadaşlar. Bu merak edilen mermiler niye sekmiyor? Abi bu ya. Bu. Shift'e basıyorsun, CTRL'ye basıyorsun. Bu iki tuş hareket ederken senin mermilerinin az sekmesine yararı var. Shift sadece yavaş yürümene etkili değil. Aynı zamanda mermini kontrol etmene etkili. 1, 2. Mouse indir abi. O silah sen böyle kendini tutuyormuşsun gibi düşün. Tamam mı? Sadece şey değil. Yani böyle bu sol kliğe tıklayıp ateş etmek değil olay. Aşağı çek ki hani silah havaya kalkmasın. Aşağıda kalsın. Sen o silahı aşağıda tutmaya devam et. Hedefini tam tuttur. Olay bundan ibaret arkadaşlar. Sekme gerçekten takılması gereken bir konu değil. Ama ben bilmeyen arkadaşlarımız için bir öğretici böyle video çekmek istedim. Yararlı olduysa yorumlara bu konuyla alakalı yazın. Fikirlerinizi dile getirin. Yorumlara bakıyorum. Ve de tabii ki de eğim geliştirme serinin devamı farklı istekleriniz de varsa bunları yorumlara düşebilirsiniz. Ben devamlarını çekmeyi istiyorum. Çekmeyi düşünüyorum. Sizin de birazcık talebiniz önemli. En basit konudan başladım. İnanın şu an sekmenin nasıl kontrol edileceğini bilenler bile bu videoyu izlerken hani böyle belki de garipsiyordur. Lan bunu videosu mu sekmenin videosu mu çekilir diye. Abi bilmeyen arkadaşlarımız var ya da öğrenmek isteyen arkadaşlarımız var. Onlar için çekiyorum. Bilenler için bana da şu an garip geliyor. Çünkü çok kolay bir durum arkadaşlar. Siz de bunu öğrendikten sonra emin olun size de garip gelecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aramıza katılmak isterseniz tabii ki de takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.